Mesela ehli sünnet ve cemaat diye bir kavram var değil mi hocam? Yani mesela bu kavram üzerinden bir analiz yapmak istiyorum.
Evet.
Bu vermiş olduğunuz, sormuş olduğunuz soruyla ilgili olarak. Bugün e, yani e, ehli sünneti hangi grup daha yetkin bir şekilde temsil ediyor tartışmasına hiç girmeyeceğim. Kavramsal bir analiz yapmak istiyorum. O da şu. Pek çok insan ehli sünnet ve cemaat diyor. Fakat cemaatten kastettiği şey fırkadır. Şimdi yani Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet var. Cemaatleşin, toplan Allah'ın ipine sarılın diyerek kendi grubunu e, ne diyelim e, takdis eden e, kesimler var. Fakat bu kesimlerin unuttukları gerçek şu hocam. Bu ayetler indiği zaman ortada tek bir cemaat vardı. O da Müslüman cemaatiydi. Ve cemaat kavramı şu anda dönüşüme uğramış durumda. Fırka ve hizip anlamında e, bir içeriği kastediyoruz. Fakat dilimizden dökülen şey cemaat. Kastettiğimiz şey aslında cemaat değil. Ben orada e, cemiyet kavramının çok daha e, anlamlı olduğunu düşünüyorum. Yani öyle bir cemiyet inşa edeceğiz ki bu cemiyet içerisinde, bu cemiyet içerisinde e, insanların özgürlüğü ve e, saygıyı yeniden inşa etmemiz gerekiyor.